Evet arkadaşlar, felaket güzel bir konu, nazar değmezse. Evet, matematik özgürlüğün yoludur. Yani ya baktım da harbiden Ramanujan sayıları, polinom üreten sayılar, CV 11'deki dizilim, yani gerçekten harika bir şey matematik ve Ramanujan'a saygı göstermek lazım. Matematik çok özgürleştirici bir alan arkadaşlar. Fizik ve biyoloji gibi bir çekirdek, taraflı bir çekirdeğin sevdasıyla fizik ve biyoloji aşk gibi biraz. O çekirdek size doğru çeker hep sizi. İşte fizikte atom çekirdeği, biyolojide hücre çekirdeği. Sonra işte laminalarla uğraşırsınız. Doku bilimini çok iyi bilmeniz gerekebilir aslında bak. Yani belki de tıp okumanın biyoloji adına en güzel tarafı o. Yani doku olayını bayağı şey yapıyorlar, vurguluyorlar. Çünkü patolojiyle falan çok alakalı ya. O yüzden o yani hücre çekirdeğine yakın kısımları bayağı iyi öğretiyorlar histolojide. Tabi isimler benzemese de şekiller benzeyebiliyor bazen. Bir de dokudan dokuya çeşitlilik gösteriyor. Zaten doku biliminin bunu ele alması son derece normal bir şey. Yani sonuçta hücreleri yan yana getirerek doku oluşturamazsınız arkadaşlar. Ya aslında bayağı özledim histoloji bilimini ya. Vallahi billahi kitaplarım. Neyse arkadaşlar, bu göz histolojisi, göz embriyolojisi derken galiba yol görünüyor. Matematik özgürlüğün yoludur arkadaşlar. Polinom, bak şeyden başlayalım. Ramanujan muazzam bir kişilik zaten. Sonsuzluğu bilen adam. The Man Who Knew Infinity. Sadece Ramanujan'dan da alın matematiği. Gödel'in Incompleteness Theorem falan biraz ağır gelebilir ya da Differential Geometry. Yani sonra da polinomlar olayına bakın. Polinomlar fizikte de çok geçiyor. Ya dalga fonksiyonlarını tanımlarken fizik ve biyokimyada çok yaygın arkadaşlar polinomlar. Yani tıpta, biyolojide de biyoistatistik olayı var sonuçta. Orada da polinomlar geçiyor olabilir. Yani matematik aslında psikolojide, sosyolojide, hayatın her alanda var arkadaşlar. İnsan nüfusunun olduğu her yerde matematik var. Özgür bir yıl diliyorum. İyi günler.